Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir limonlu cheesecake tarifi vereceğim. Bu tarif hazırları aratmayacak bir tarif. Buyurun hemen başlayalım. Öncelikle kelepçeli kalıbınızın tabanına pişirme kağıdı yerleştirip kelepçesini kapatın. Kalıbın kenarlarına tereyağı sürerek pişirme kağıdını kalıba sabitleyin. Rondonun içerisine ikiye böldüğünüz burçak bisküvileri, bir kahve fincanı pişmiş kestane ve cevizi alıp iyice çekin. Kestane ve ceviz eklemeyebilirsiniz ama farklı bir cheesecake yapmak isterseniz çok güzel bir seçim olur. İçerisine eritilmiş tereyağını ekleyip hepsini parçaladıktan sonra videoda gösterildiği gibi kalıbın zeminine bisküvili karışımı döküp spatula ile bastırarak güzelce yerleştirip iyice düzeltin. Daha sonra bir bardak ile sıkıştırın. Buzdolabında yaklaşık yarım saat bekletin. Karıştırma kabın içine 200 gram labne peyniri, 200 gram kremayı ve 1 su bardağı toz şekeri alıp çırpıcı ile çırpın. Çırptıktan sonra 2 adet limon kabuğunu rendeleyip ekleyin. Limonu rendenizin en küçük bölümüyle rendeleyin. Kabuğunu rendelediğiniz limonları sosu için kullanın. Yumurtaları tek tek atıp güzelce karıştırın. Bu tarifte toplamda 3 adet yumurta kullanılır. Daha sonra vanilya ve nişastayı ekleyin. Hepsini bir güzelce karıştırın. Kek kalıbınızın kenarlarını bir alüminyum folyo ile kaplayın. Hazırladığınız kremayı kilitli kek kalıbınızdaki tabanının üzerine ilave edip iyice yayın.
Bir iki defa tezgahınıza vurun. Bu işlem hava kabarcıklarını yukarıya çıkaracaktır. Kek kalıbınızı fırın tepsinize alın. Fırın tepsinizin içerisine tabanını kaplayacak kadar sıcak su ekleyin. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 30 dakika pişirin. Daha sonra fırının kapağını açıp 3-4 saniye bekleyin. Fırının kapağını kapatın. Fırınınızı 150 dereceye düşürüp 20 dakika daha kontrollü pişirin. Pişirme işleminiz bitince fırınınızı kapatın ve fırınınızın kapağını çok hafif aralayarak cheesecake'inizi 1 saat dinlendirip fırından çıkarın. Cheesecake'iniz soğuduktan sonra tencerenin içerisine 1 su bardağı su, yarım çay bardağı limon suyu, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay kaşığı toz zerdeçal ve 1 yemek kaşığı nişasta ekleyip çırpma teliyle kaynayana kadar karıştırın. Sosunuzun kıvamını daha yoğun isterseniz nişastayı 2 yemek kaşığı ekleyebilirsiniz. Ve şunu da belirtmek istiyorum, zerdeçal eklemeyebilirsiniz. Ama daha güzel bir renk alması için eklemenizi tavsiye ederim. Sosunuzu bir taşım kaynatın, altını kapatın. Ilık hale gelmiş olan cheesecake'in üzerine sıcak sosu dikkatlice gezdirerek yakın mesafeden dökelim. Kekinizi delmesin. Cheesecake'inizi soğutmak için önce oda sıcaklığına getirin, ardından buzdolabına alın. 6 saat soğutun. Soğuyan cheesecake'inizi kalıbından çıkarın. Yağlı kağıdı yavaşça çıkarıp süsleyin. Ben portakal, çilek, kivi ile süsledim. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hatta isterseniz süslemeyip servis edebilirsiniz. Cheesecake'inizi dilimlerken bıçağınızı bir peçete ile temizleyip dilimleyin. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.